Merhaba arkadaşlar. Bugünkü bölümümüzde aracımıza parçaları alacağız. Aksesuarlarımızı alıp yapacağız. Şimdi Feyyaz'ı almaya gidiyorum. Devam edeceğiz.
Ve üçüncü gün. Arabayı makyajlama zamanı.
Neredeyiz şimdi Feyyaz?
Aksaray'dayız. Parçaları almaya geldik. Biraz makyaj yapalım.
Koşturacağız.
Bayağı parça çıkarttık. Yüklü miktarda. Reklam yapmaya bence gerek yok nereden alacağımıza dair ama sorun olursa yardımcı oluruz. Şimdi içeri girelim, parçalar alalım. İnine geldik.
<laughs> Bak Feyyaz, senin o istediğin parça.
Aynen. Aa, cam kolu alacağız sana sağ.
Aynen.
Vay abicim ya. Şimdi başlayalım. Çıkartalım mı?
Abi tabii almaya geldik.
Tamam. Şimdi ne verelim baştan kafadan oku abi.
Ne varsa elinde ondan ver.
Tamam. O ne abi?
Kamera.
Kamera. Oo. Tam teşkilatlı gelmişsin sen ya.
Tabii.
Aynen.
Tabii. Hatıra eksik kalsın.
Çek abi, dur ben ışığı yakayım da.
Ha, ışığı da yak.
Işığı da yak abi.
Abi kafalama ben sana gördüklerimden sayayım. Bir paket bize <laughs> Baby Moon kafalama. Ön arka tampon ama sinyalli.
Sinyalli, tamam.
Ondan sonra yan kapı çıtası.
Bu ön.
Tamam.
Arka o stopu bulabilirsek o çok iyi olur.
Şeyleri, kaşlar falan var.
Far, tırtıklı far kaşı var mı?
Tırtıklı mı?
Ha.
Tırtıklı da var. Tamam.
Tırtıklı da vereceğim.
Hepsinden var.
Hepsi. Tamam, hepsi varsa hepsi.
Tamam. Hepsi var.
Hepsi varsa.
Yemek yediniz mi?
Yedik.
Yapma ya.
Sen yemedin mi?
Yok, beraber çıkarız diyecektim yukarıda.
Ha. Yukarıda Cengiz abiyle bir kere yedik.
Menüler falan. Kafadan şu tamponumuz.
Arka mı bu?
Bu arka tampon.
Bu arka.
Bombeli olan. Bu normal tip tampon.
Koy yere.
Şimdi önünde yaparız. Tampon diyelim.
75.
Bir tane arka tampon. Abi. Şimdi yanak diyelim.
Yanak de.
Bebek yüzlü mü oluyor?
Melek.
Melek yüzlü. Şunu da çek usta.
Bakalım şöyle. Heh.
Şöyle yazısı altta olsun abi.
Ama seni de çekiyorum.
Beni de çek usta.
<laughs> Orijinal araba çok sıkıcı abi.
Orijinal Angel Eyes'te.
<laughs>
In the lights. Ustam ne adamsın ya.
Müthiş adam ya. Sinemacı olduğu nasıl belli oluyor değil mi usta?
<laughs> Aslında ezilir o ya. Ya gerçi şey omzuna koyarız. Omzuna koyarız biz.
Ha.
Böyle gideceğiz. Ha aynen.
O vaziyette güzel.
Öyle gideriz.
Yürürken öyle gideceğiz de.
Yok canım, bundan sonra zaten arabanın içine koyacağız bundan sonra. Bir şey yok.
Nerede araç? Burada mı?
Araç Maslak'ta. Metroya
Maslak.
Baba en
bineceğiz şimdi.
Ha.
küçüğünü almış bunu da.
Ver.
Stoplara dikkat edin abicim. Kendinize iyi bakın.
Nihat abi görüşürüz, sağ ol.
Allah'a emanet olun. Babaya selamlar.
Aleykümselam.
Ben de
Araba mı
Memnun oldum abi.
memnun oldum.
toplatıyorsunuz?
Daha biz uğrarız.
İnşallah.
Yani araba toplu aldık bu sefer.
Güle güle kullanın.
Ha.
Bu sefer öyle aldık. Normalde 1303.
Şey mi? T1 falan mı?
1303 aldık ya.
1300.
Hı hı.
Ben de toplatacağım da.
Ne aldınız?
He?
Ne aldınız?
Bende var 20 senedir var da güzel bir toplatmaya karar verdim.
Ha, anladım. Tekrar baştan.
Evet, 1300 S var bende.
Anladım. Hayır, hayırlı olsun.
Hayırlısı bakalım abi.
Nihat abi.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Hadi görüşürüz.
Babaya selamlar.
Aleykümselam. Babama selam. Sen al, ben aşağıda alacağım onları sana. Abi görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Hadi. Sağ ol. Yavaş.
Oğlum gerçekten bir şey olmaz. Ağla hayvan.
Evet. Görkemciğim, parçaları aldık.
Parçaları aldık canım. Öptü bizi.
Orijinal araba sevmiyoruz. Güzel değişim olacak ama.
Fena.
Baya baya parça aldık. Güzel oldu.
Ama takmadan önce bir before after yapacağız.
Tabii tabii, bir before and after gider. Neyse.
Amcanın arabası.
Bakalım. Arkadaşlar selam. Ne oldu?
Buranın kirli noktası az kaldı.
Uymuyor mu? Harbi mi? Neyse. Arkadaşlar çok rüzgar var. Sesten rahatsız olmayın diye bu şekilde konuşacağım şimdilik. Bu üçüncü gün. Bugün de arabamıza artık makyaj işlemlerini yapacağız. Daha güzel gözükmesi için. Bayağı parça aldık bugün. Bayağı. Onları şimdi size göstereyim. Ya da aklıma gelenleri şimdiden söyleyeyim. Ama öncelikle bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı sakın unutmayın. Ön arka tamponumuzu aldık arkadaşlar. Ön tamponumuzu 75 tampon aldık. Sinyalli tampon aldık. Ona uygun olarak tabii ki de tampon demiri de değişiyor. Arka tamponumuzu da sıfırlayacağız. Jant kapaklarımızı aldık. Beyaz yanak aldık. Jantların rengiyle şimdilik oynamayı düşünmüyoruz ama ilerleyen zamanlarda düşünebiliriz. Lastiklerimiz güzel. Yukarının tavan oluk nikelajını aldık. Arkaya oben aldık. Oben fren lambası. Daha sonra başka neler aldık? Arka çok güzel. Benim de kendi arabamda olan kristal tarzda geçen arka stop aldık. Öne Angel'lı bir far aldık. Kristal oda. Ondan sonra başka neler aldık? Şöyle göstereyim. Ses bozulursa sesi kısarım.
Bunlar stoplarımız. Far çerçevelerini aldık. Sinyallerin camları bunlar. Arka stoplarımız bu şekilde olacak. Far çerçevelerimiz var. Far kaşlarımız var tırtıklı cinsten. Bakalım burada başka bir şey yok. Bunun içinde tampon demirimiz var. Şöyle göstereyim. Burayı böl. Bunlar tampon demirlerimiz. Sinyali tampona uydurabilmek için. Burada tavan oluk nikelajı var. Beyaz yanak var. Şu beyaz yanak. Bunlar baby bunlar. Arka ızgaralara krom ızgara aldık kaputa. Şunlar tırtıklı far kaşlarımız. Bu Angel'lı ön farımız. Bu bizim değil. <laughs> Bu da bizim değil. Bunlar da yapılacak malzemelerimiz ve artık yavaş yavaş başlayalım. En zevkli iş olan tamponun jelatinlerini sökmekten başlayalım.
Uzun kaldı ya.
Şöyle de bir göstereyim size arabanın yapmadan önceki haline. Şöyle etrafında dolaşalım. İşte jant kapağı ve yanak. Arka stop, arka tampon değişecek. Buraya bir obeni takacağız. Ondan sonra buraya oluğu takacağız. Bunları değiştireceğiz. Şu arkaya tekrardan göstereyim size. Buraya kromu takacağız. Bu yağmurluğu çıkartıp buraya da krom nikelajlarını takacağız. Yan taraflar değişecek, onu söyledim. Ön tarafta da bu tampondan artık vazgeçiyoruz. Tampon değiştirip buraya sinyaller de gelecek. Yukarıda da kalacak. Far çerçevelerimizi değiştireceğiz. Kaşı değiştireceğiz. Ve iş bitecek diye düşünüyorum. Hepsini anlata anlata, göstere göstere yapacağız ve artık başlayalım.
Şöyle bir şey söyleyeceğim size. Gel Görkemciğim. Alt tarafı orijinal olduğu için alt tarafını ben aldığımız kristalin kullanmadım. Çünkü alt tabanı orijinal olduğu için oturmasın diye sadece camını değiştiriyorum ve daha rahat hoşuma gidiyor benim. Bu sefer bunun da alt tarafı, yani bu şaseye çamurluğa uymamayı yapabiliyor ve sarsıntı biraz daha geç oluyor. Bu orijinalin altına kullandığınız zaman alt tarafı en azından sabit kalıyor. Bu da zaten direkt oraya oturuyor. Şöyle de göstereyim. İsterseniz bunu daha sonra da kullanabilirsiniz. Görkemciğim alayım.
Hah.
Şöyle de çek bakalım sağdaki nasıl olmuş, bir de soldaki. Bunu da şimdilik yaptık.
İdareten.
İdareten. Şimdi de
Evet Feyyaz Usta, sök bakalım. <laughs>
bir de şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Çıkarttıklarınızı ne tarafa uygunsa, çünkü bu üst taraftakiler uzun, alt taraftakiler kısa. Hani kaybetmeyin hizalarını, ona göre sökerseniz daha iyi olur.
Yoksa kanal yolları elinizde kalabilir.
Aynen öyle. Şimdi mesela bu sağ üstse sağ üste koyun. Diğer çıkarttığınızı sola koyarsınız. Şöyle sol. Kireçlenmiş artık. Bu ne? Sağ altı söktük. Çünkü buna kullanacağız aynı vidaları.
<laughs> Vidalarımız burada. Evet, anahtarımı da düşürdü Feyyaz, sağ olsun.
Bakalım bunu da sola koyalım. Onunki gibi örümcek ölüsü çıkacak bunda da. Bunda bir şey çıkmadı. Bu daha temizmiş.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar bu arada çıkan parçaları da bazılarını ücretsiz olarak vereceğiz. İhtiyacı olanlar da videoya yorum yaparak veya sosyal medya hesaplarımızdan ulaşarak da ihtiyacı olan arkadaşlara çıkan parçalarımızı da vermeyi düşünüyoruz. Vosvoslarınız canlansın. Sadece camını değiştirmek görüntü olarak yeterli olacaktır. Şu eşiklerine, vida eşiklerine de karşılarsa dikkat edersiniz. Şimdi devam edelim.
Var ya, çok zor çıkacak ha.
Ben stopları bitirdim. Görkem hala
Gel bak bakayım.
tamponları sökmeye çalışıyor. Bunu da taktık.
Pasları göster bakayım, pasları göster.
Gösterelim şöyle.
Şöyle bir paslı vidamızı görsün arkadaşlar. Dönmüyor.
Evet. Şimdi de jant kapaklarına geçebiliriz. Arka taraf nasıl olmuş bu arada arkadaşlar? Yavaş yavaş şekilleniyor. Tamponu da hallettikten sonra güzel olacak her şey. Şöyle Baby Moon jant kapaklarımız.
Öyle. Parlayacak.
Arkadaşlar sonunda tamponu sökebildik. Gördüğünüz gibi. Feyyaz ustamız da burada tavan oluklarını takıyor. Ustam nasıl gidiyor?
Vallahi ben tersten başlamışım bunu. <laughs> Şimdi şöyle bir şey var.
Ters herif ya. Bak bakayım şu uca.
Ben bunu arkaya, hayır bak böyle baktığın zaman hani burası aşağı geliyor ya.
Neyse aynıymış. He.
Ben tersten başlamışım. Ön tarafına geleceğini arkadan başlamışım ama sonra çok geçmeden uyandım mevzuyu.
Neyse. Sen ters bir adamsın zaten. <laughs> Sıkıntı yok.
Yo devam ediyorum artık, tamam. Böyle arkadaşlar oturtura oturtura.
Of.
Bunu da
Birazdan ben de yeni tamponumuzu oturtturacağım.
aynen öyle. Çek çek bak. Yeni tampon içini çek bak. Temizliğe bak.
Şöyle hafiften bir kromajı.
Arkadaşlar Vosvos'u gösteren şeyler, çok ciddiyim bu konuda.
Devamı gelecek yani.
Krom detaylar. Bak Baby Moon'umuzu da yeniledik. Arka havalandırmayı yeniledik. Şimdi tavan oluğunu yeniliyoruz. Bunu da yenileyeceğiz. Yavaş yavaş kendine gelecek.
Aynen öyle.
Vosvos'u gösteren tamponlar da dahil krom parçalardır.
Daha devam ediyoruz.
Buradan tekrar başlarsak. Jant kapaklarımız tamam. Tavan oluğumuz, nikelajımız tamam. Arka stop tamam. Arka tampon %80 tamam.
Cıvataları kaldı sadece.
Bir de şu tampon lastiği kaldı. Arka stoplar tamam dedik. Bu tamam. Izgara. Bir de tekrardan bu da tamam. Şöyle de göstereyim. Güzel bir görüntü almaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Gözsüz kaldık. Farları söktük. Eskileri buraya koyduk.
Bahçeli Evler Çamlı Kahve'deki Celil abiyle Kilitçi Mehmet abinin yanındayız şimdi. Jesse'de. Ön taraf bitti. Ön tamponu değiştirdik. Sinyalli tampona geçtik. Kristal Angel'lı farlarımızı taktık. Far çerçevesi, far kaşını taktık. Yan kapı çıtalarını taktık. Tamponun altına çın çın kornamızı taktık. Arka tarafında da arka tamponu değiştirdik. Obeni taktık. Kornanın da tuşunu buraya koyduk. Cam kollarını değiştirdik. Burada.
Merhaba Feyyaz.
Ya abi sağ ol sen.
Sağ ol. Hayırlı olsun yeni araban.
Oldu mu?
Oldu tabii. İstanbul yollarında artık bir Volkswagen daha var.
Evet. Bir araba daha kazandırdık. Çok şükür. Bir tek son olarak lastiklerin yanakları kaldı.